Evet arkadaşlar, başladı mı yayın, bir bakalım. Henüz başlamadı galiba. Sanırım yeni başlıyor. Evet, sanırım şimdi başladı. Var mı yayında bir sıkıntı, ona da bakalım. Evet, şimdi sanırım geldi.
Dostlar, iyi akşamlar. Bugün endekste tekrardan bir düşüş.
Evet, sanırım şimdi başladı. Var mı yayında bir sıkıntı, ona da bakalım. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Bir sıkıntımız yok gözüküyor. Evet, şimdi maçlar var tabii. Onun için biraz kısa keselim. Hızlı hareket edelim. Bu arada Fenerbahçe'yi tabii tebrik ediyorum. Ben önce bir şeye baktım. Ee, Twitter'a. Bir baktım birden e, sanki Fenerbahçe kaybetmiş zannettim. Öyle bir algı oluşmuş falan. Sonra baktım ki kazanmış. Yani çok da zorlanmamış bana kalırsa ama sanırım taraftar pek memnun değil. Evet, şimdi arkadaşlar, evet, e, ekran paylaşmadık. Hemen ekran paylaşalım. Tamam, şimdi geldi. Evet, şimdi artık yavaş yavaş başlayabiliriz değerli dostlarım. Şu bir paylaşım vardı Instagram'da, onu bir atayım arkadaşlar. Çünkü şey, endeksteki kritik seviyeleri yazdım. Şimdi üzerinden geçeceğiz. Ee, tabii endekste bu hareketlerin olması normal arkadaşlar. Yani bu anormal bir durum yok burada. Ee, yani şuna ben biraz çok şaşırmaya başladım açıkçası. Ee, yani sanki hiç bu bilinmiyormuş, söylenmiyormuş gibi. Ee, bu düşüş mesela beklenmiyor gibi bir durum var. Yani millet e, bilmiyor, borsayı mı bilmiyor, onu anlamadım. Ama saçma saçma. Neden düşüyoruz? Ne yapıyor? Yani düşeceğimiz belli zaten. Hani bunun düşmeme şansımız var mı bizim? Bugün olması yarın olacaktı. Yani bu da çok ilginç yani. Gerçekten e, garip bir e, durum söz konusu açıkçası. Şimdi değerli arkadaşlar, şuradan şöyle başlayalım.
Şimdi şöyle, e, bugün bir daha bir on binin üstüne gittik. Yani bunu hep anlattık. on binin üstünde kalıcı olmamız lazım, değil mi? Olamadık. Yani olamıyoruz. E, burada da zayıflıyoruz. E, dolayısıyla e, bu normal arkadaşlar. Yusuf Hocam selamlar. Aylin, Yasin, Hasan selamlar. E, kısa tutacağız. Herkesin maçı var. Maç izleyeceğiz. E, şimdi şöyle, e, zaten bunu on binin üstünde kalamazsak tekrardan bir dokuz sekiz yüze geleceğimizi söylemiştik. Çünkü burada zaten bir gap var biliyorsunuz. Bunu kapatmak zorundayız. Bugün bakın yine bizim mihenk taşımıza geldik, değil mi? <clears throat> Mihenk taşımız kaç? dokuz bin sekiz yüzde işte oraya geldik ve değdik. Ve şu anda gap'i de kapatmış bulunmaktayız. Ee, bazıları belki yirmi beş puan daha aşağı gelip e, tam olarak kapatmak isteyebilirdi. Belki yarın yapar onu. Ama benim için kapanmıştır bu gap. Şu anda kritik olan nokta, iki tane kritik nokta var arkadaşlar. Yani çok basit olay. dokuz sekiz yüz kırılırsa altında bakın geleceğimiz ilk yer burasıdır. dokuz altı yüz küsurlar. İkinci geldiğimizde bak görüyorsunuz dokuz altı yüzü direkt olarak görüyoruz zaten burada. Sonrasında artık direkt dokuz dört yüze doğru hareket ederiz. Buraya tekrar yani şu bizim mihenk taşımıza, ikinci mihenk taşımıza doğru geliriz. Olay bu. Ama yukarı doğru çıkarsak bakın burada artık on bin yüzler değil mi? Hatta yüz altmış beş var burada, daha önce konuşmuştuk. Belki zamansallıkla yüz altmış beş olacak yine burası. Yani şu mavi çizgiden bahsediyorum. Bunun üstüne atmadan bu güçlü bölgeye girişimiz söz konusu değil. Ve güçlü bölgeye girdikten sonra da bakın bir tane daha mihenk taşı var. Birlikte attık bu mihenk taşlarını. on bin üç yüzlerde. Yani on bin beş yüz üstü bizim için güvenli bir alan olacak. Çok artık şovun başladığı bir alan olacak. Oradan tekrar on bir binin üstüne atıp şurası şov bölgesine geçiş yapacağız. Bakın burası bizim şov bölgemiz. Şov bölgesinin üstü on iki bin. Dolayısıyla oraya doğru da gireceğiz. Ama şimdi buralarda e, bu tarz hareketlerin olması bence normal ve doğal yani. E, zaten biliyorsunuz iki tane kırmızı çek-, çizgi çektik bakın. Ben bu burası geçildikten sonra asıl yükselişin biliyorsunuz başlayacağını düşünüyorum. E, daha önce de bakın o çektiğimiz dikey çizgilerde değil mi? Ne olmuştu? Bakın ne kadar uzun süre kaldık burada görüyorsunuz. Ondan sonra bakın kalkış yaptık şu dikey çizgiden sonra. Sonra ne kadar uzun süre gittik. Bakın bu dikey çizgilerden sonra düşüş yaptık. Şimdi de şu dikey çizgilerden sonra ben yukarı yönlü hareket bekliyorum. Açıkçası olay bu arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Yani e, haklı mı çıkacağız, haksız mı çıkacağız göreceğiz onu da. Evet değerli dostlarım, şimdilik e, yani e, yarınki kapanış tabii önemli. Bence burada haftalık muma da bir bakmamız lazım. Çünkü haftalık mum tarafında bakın tekrardan kırmızıya döndük bugün, değil mi? Bugün dokuz bin sekiz yüze doğru gelince kırmızıya döndük. Ee, burada biraz dikkat edilmesi lazım. Bakın daha önce şu kırmızı mumlarda biz aşağı doğru bir salma yaptık. Belki işte o salma dediğim hareket dokuz altı yüze doğru tekrar olabilir. Ona dikkat arkadaşlar.
E, yani e, ama on bin geçildikten sonra önümüz tekrardan e, güzel olacaktır. Şimdi altını bir değinmek istiyorum. Altın yine gitti. E, altın çok konuştuk burada biliyorsunuz. E, yani yılın enstrümanı diyebilirim ben. E, ve şovunu devam ettiriyor. İşte gümüşü dün verdiler, bugün aldılar. Yine yeni bir şov başladı falan. E, böyle gidiyor. Artık gümüş tarafı tabii çok güçlü. Altın tarafı güçlü. E, ama altın tarafında buralarda bir e, artık biraz böyle kar almak durumları olabilir. E, bu da sadece tekrardan alım fırsatı verir. Onu söyleyeyim. Yani iki bin dokuz yüzden iki bin sekiz yüze düşerse altın tekrardan bir alım fırsatı verir. Onu da net olarak söyleyeyim. Bitcoin çok güzel gidiyor. yüzde üç. Bunu konuşmuştuk artık altmış üç sekiz yüz sonrasında. Değil mi? Artık altmış beşler, işte altmış sekizler dedik. İşte altmış sekizlere doğru artık hareketini başlatmış. Bakalım nasıl hareket edecek. Ethereum'da iki altı yüzün üstünde güçlü. iki sekiz yüzden sonra daha da güçlenecek. Ağır abilere gelelim. Ee, evet, Aselsan bakın altmışın üzerine geçtiğinde nasıl böyle altmış dörde doğru gittiyse altmış iki kırılınca da tekrar altmışın altına indi. elli sekiz üstü güvenli bölge ama e, tabii altmışı geçmeden o hareketi devam etmeyecek. Biraz e, zorlandı yüz yetmiş birde, bunu da konuşmuştuk. E, ama yine iyi duruyor Tüpraş. E, yüz altmış yedi kırılırsa tekrardan bir aşağı yönlü hareketi olabilir. E, ama şu anda iyi. E, şişe zaten gidemiyor. kırk iki geçemedi, konuşmuştuk. E, kırk iki tekrar kırıldı. E, kırk dört geçilmeden de herhangi bir hareket olmayacak ve tekrar üç yüze doğru bir hareket yaptı bugün Türk Hava Yolları. Yine olmadı. Yine geldi. Artık burada iki yüz seksen altıya doğru gelip bir destek alacak gibi gözüküyor. Ama burası kırılırsa da orada da bir aşağı yönlü hareket bekleyebiliriz. E, elli üstü Ereğli tamamen olumlu. Bunu konuşmuştuk zaten. E, elli iki geçildiğinde daha da güçlü bir hareketi olacaktır arkadaşlar. Evet. Bu arada maç başladı mı? Bilmiyorum ama Beşiktaş maçı. Ajax değil mi? Twitter'dan bakalım. Ha, bak, başlamış galiba. yirmi ikide değil miydi maç? Maç başlamış, evet. Şimdi gördüm. T R T'de zaten değil mi? O da T R T'de. Evet. Hadi bakalım. Hayırlısı olay inşallah bir galip gelir. Güzel olur. Ee, evet değerli arkadaşlar. Şimdi bunun dışında şöyle yapalım. Ee, bu ne? O bakan varmış canlı yayında.
Tamam. Şimdi ağır abilere baktık. Hemen e, çok fazla şey yapmadan arkadaşlar, tamam sizinkilere de bakacağım. E, Twitter'daki yazan arkadaşlar varsa onlarla başlayalım bugün. M E T R, Triliçe, Aksa ile başlayalım. M E T R, Triliçe, Aksa. Evet, M E T R tarafı güzel. Bunu daha önce güzel olduğunu söylemiştik. Bakın hedeflerini falan vermiştik. Aracı kurum raporları değil mi? Bunları hep aktarıyorum size. Hem YouTube Shorts'ta hem de Instagram'da. Twitter'da çok koymuyorum ama orada e, YouTube Shorts'ta ve borsada şeyde Instagram'da borsa nokta mühendisi hesabında hep aktarıyorum. Yani onlara dikkat etmek lazım. Şimdi kırk dört üstü tamamen güçlü bir alan. Tekrar kırk yediye doğru önü açıldı. E, oradan da hedef elli. elliden sonra artık yeni bir hikaye yazacak. E, kırk dört üstü tamamen olumlu bir bölgeye gelmiş. E, Triliçe e, henüz güçlü değil. E, yirmi bir kırılmamalı. Kırılırsa on dokuz buçuğa kadar sarkar. Ama yirmi üç buçuk geçilirse tekrardan yirmi beşleri görürüz. Aksa bugün güzel hareket yapmış. Bakın on liraya doğru. dokuz buçuk üstünde sıkıntı yok. Kırılırsa dokuz otuz, onun altı sıkıntılı olur. on liranın üstüne atarsa Aksa'da tekrar ben yeni bir hareket beklerim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakalım göreceğiz. Evet, bu tarafta birer tane, birer tane. Ülker'e bakacağım. Doğaç bakacağım. Üstad değiliz. Eğitimciyiz öyle diyelim. Ee, Ülker, Doğaç, Miyetka, A K F G, Ülker, Doğaç, Miyetka, A K F G, Y. Evet, Ülker tarafı yüz elli altı. Ben olumsuzum biliyorsunuz. Şu anda olumsuzum. yüz elli geçilmeden herhangi bir hareket olmaz. yüz kırk kırılırsa yalnız sert verirler. Onu söyleyeyim. yüz elli geçilirse tekrar toparlamaya başlar. Doğaç da çok kritik bir yerde. iki yüz on beş kırılırsa iki yüzleri tekrar görür. Onu söyleyeyim. iki yüz otuz geçilmeden yukarı yönlü bir hareket olmayacak maalesef. M Y T K'da da bakın kırk üçün kırılmaması çok kritik. kırk beşin üzerine atarsa toparlar. elliden sonra asıl hareket başlayacak. Bunu unutmayalım. A K F G iki lira kırılırsa arkadaşlar yeni dipler ararız burada. bir doksan beşler, bir seksenler, onları konuşuyor oluruz. Oralar biraz sıkıntılı gözüküyor. Orayı dikkat. B N Y, Bobet, Göknur Gıda. Aynı kişiler devamlı sormuyor değil mi? Banlarım bak. <laughs> B N Y, Bobet, Göknur Gıda, Tuç L K. Göknur, Tuç L K. Tuç L K ne oldu? Tavan olmuş yine. Karsan. Ne o? Aydem gördüm. Aydem. Dohol'u henüz bakmadım bilançosuna. Bilançoda çok bakmanın anlamı yok arkadaşlar. Ama teknik olarak bakalım. Bilançolar çöp olduğu için bu sene hiçbir şekilde bilanço ile ilgili bir hareket yapamıyoruz yani. Normalde bilançoya göre hedef fiyatları çıkarıp biz değerleme yapıp oralarda pozisyon alıyorduk. Bu sene bilanço senesi değil. Tamam, Reeder'da bakalım hadi. Reeder'a daha dün baktık ya. Her gün Reeder baktırıyorsunuz bana. Evet, B N Y otuz üstünde kısmı olumluyum. Kırılırsa yirmi dokuz buçuk. Oranın altı artık yeni dipler arar. B N Y hala toparlayamadı. Umarım toparlar diyelim. B N Y'nin mutlaka otuzun üstünde kalması gerekiyor arkadaşlar. otuz iki geçildikten sonra hatta otuz iki buçuk bir trende girecek ama nereye kadar devam eder onu tabii bilemeyeceğiz. Kağıt kırk liranın üzerine çıkmadan o hareketler gelmeyecek. yirmi bir kırılmış, hoş olmamış Bobet'te. Ee, ama bir şekilde yirminin üstünde duruyor. yirminin üstünde durmayı devam etmeli. yirmi üç geçilirse tekrardan yirmi altıları konuşabiliriz Bobet tarafında. Göknur Gıda sıkıntılı. Ee, bakın burada yirmi yedi buçukta tam durmuş. Bugün de yirmi yedi kırılmış ve hemen tepki gelmiş. yirmi yedi kırılırsa aşağıları konuşuruz. yirmi beşleri. Ee, yirmi dokuz buçuk geçilirse, yani daha doğrusu otuz diyelim hadi biz ona. Tekrar otuz iki ve otuz dördü konuşuyor oluruz ama şu an oldukça zayıf. Tuç L K güzel gidiyor. Buna dikkat artık, bu döner. Ee, on üç liranın üzerine atarsa geriye döndüğünde on üçün altında kalmayın. Ee, on iki ellinin altında satışlar gelmeye başlar. Ona dikkat. Ee, Karsan evet güzel gitmişti. on sekizin üstünde duramadı. on yedi üstünde ben hala olumluyum. Bir sıkıntı yok. Ama kırılırsa önce on altı buçuk sonra on beş buçuğa doğru geriler. Bakın buralara doğru. Mutlaka ne yapması lazım? on yedinin üstünde durup tekrar on sekizin üstüne atması lazım. Ee, evet on dört buçuk Dohol için şimdilik duruyor. Ee, ama on dört otuz beş kırılırsa kağıdı tekrar on dört lirada görürüz. on dört liranın kırılması Dohol'ün selasının okunması demektir. O hoş olmaz. Ee, Aydem, <clears throat> Aydem tarafı <clears throat> evet yirmi yedi buçuğu geçemedi. Bakın benim burada çizgim var biliyorsunuz yirmi dokuz buçukta. Yani yirmi dokuz buçuk geçilmeden buradan bir hareket gelmez. Ee, yirmi yediyi geçerse toparlamaya başlar. Ama yirmi altı kırılırsa yirmi beşi görürüz. Onu da söyleyeyim. Ee, oralar hoş olmaz. Ee, umarım tekrar yirmi yedi buçuğun üstüne atabilir.
Ee, Reeder tarafı evet dün de konuşmuştuk. Ee, bugün e, ne olmuş? yirmi yedi buçuk kırılmış. yirmi altıya gelmiş. İşte burada artık fal bakıyoruz. Yani oradan mı döner, buradan mı döner? yirmi altı kırılırsa yirmi dört buçuk, orası kırılırsa yirmi dört. Bakın burada kademeli yerler var. Kağıdın otuz lirayı geçmeden hiçbir yere gideceği yok maalesef. Ee, umarım kısa sürede geçebilir. Ama buralardan bir yerden dönmesi lazım artık. Yani, yani yirmi beş kırılmadan dönmesi lazım. İnşallah döner. Evet. Tamam, bu tarafa baktık. Flap'e bakalım. Evet. Son hisseleri alıp artanlar azalanlar yapacağım. L C T strateji ile ilgili ne? L C T ne ya? I C T mi? Hocam bir şey yazıyorsunuz, ne yazdığınız belli değil ya. Tezol, Banvit, Sasa, T M Pol. Flap'e baktım, bakacağım. Evet, Flap on üç üstünde olumluyduk biliyorsunuz. on üç buçuk üstünde özellikle. on dörtten red diyor devamlı, dikkat edin. on dördün üstünde çok güçlenir. Bir hareket daha yapacak gibi sanki on beşe doğru. Ee, ama on üç buçuğun altında sert verirler, onu söyleyeyim. Çünkü düzeltmesi yakın. Oraya dikkat edin. Tamam, bir hareket daha yaptıktan sonra düzeltmeyi yapacaklar. Tezol tarafı evet on dokuz kırılmamalı. Ee, bakın Tezol yirmi birden dönmüş. YouTube'da bakın gösteriyorum ekranı. Ee, burada e, yirmi bir kırılırsa yirmi ikiye doğru gider ama burada e, on dokuz kırılmamalı. on dokuz kırılırsa o zaman on sekiz buçukları konuşuruz. Hoş olmaz. Banvit bugün tepki vermiş. Güzel. Tavan dolmuş. Ee, ben e, Banvit'te üç yüz elli üstü tamamen olumluyum. üç yüz seksen geçilirse e, artık hedef dört yüz, dört yüzün üzerinde yeni bir yükseliş hareketine, yeni bir şova hazırlanır. Sasa bildiğimiz gibi e, burada dört otuz yine kırılmış. E, şu an hedef dört on beşe doğru geliyor. dört on beş kırılırsa muhtemelen dört liraları gösterecekler arkadaşlar. E, T M Pol, evet bakın T M Pol'de de altmış beş kırılmamalı. altmış beş kırılırsa bakın altmış bire kadar kağıdın altı boş. Oraya dikkat. E, mutlaka kağıdın altmış sekizin üzerinde duruyor olması lazım. Asıl yetmişin üstünde durmalı ki alımlar kuvvetlensin. Hedef yetmiş beş olsun. yetmiş beşten sonra e, tekrar bir trende girer. Evet. Odaş bakalım. Bayağıdır bakmıyoruz. Arzum. Intema.
Batı Söke'ye bakalım hadi. Anadolu Efes. Tamam, bu başka bakmayacağım. Artanlara azanlara bakacağız. Maç başladı. Maça gidiyorum. Ee, evet. Burada altı altmış arkadaşlar dikkat. altı altmış kırılmamalı. ODAŞ'ta kırılırsa tekrar altı otuzları hatta altı on beşleri görebiliriz. yedinin üstünde güvenli bir alana girecek inşallah. Arzum tarafı evet ısrarla elli üstünde duruyor Arzum. Yani burada bir sert hareket yapacaksa şimdi yapmalı bana kalırsa. Ya da burada bir salacak kırk sekiz lira, ondan sonra e, sırasıyla kırk yedi kırk dört öyle geri gelecek. E, burada umarım şöyle bir elli ikinin üstüne atıp ondan sonra hareketlerine başlar. E, iki yüz yirmi tam inteme orada kapatmış ama iki yüz yirmi beşin üstüne geçmeden hareket olmaz. iki yüz otuz yediyi mutlaka geçmesi gerekiyor kağıdın. iki yüz otuz yedi. E, iki yüz yirmi kırılırsa bugün iki yüz on beşten dönmüş. Dönemez. <clears throat> Kağıt iki yüz beş lira olur. Onu söyleyeyim. iki yüzün altı ölür. Batı Söke klasik. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Bunun biraz durulması lazım. Batı Söke'de elli üstünde durabilirse toparlamaya çalışır. Ama duramazsa tekrar ben kırk dörtleri görüyorum. Ee, elli altı geçilmeden herhangi bir yere girişi falan yok. Tekrar hareket yok. Anadolu Efes tam doğru yerden destek almış. Bakın yüz doksandan. iki yüz üstünde artık toparlamaya başlar. iki yüz on beşten sonra trende girer. iki yüz yirmi beşten sonra artık tekrar o sert hareketlere başlar. Çok doğru bir yerden dönüş yapmış teknik olarak. Ee, tahtacı çalışmış yani bildiğiniz. Ee, iki yüz üstü tamamen olumlu. yüz doksan kırılmadığı sürece büyük sıkıntı olmaz ama yüz doksan kırılırsa büyük sıkıntı olur, onu söyleyeyim. Ee, herhalde buradan döndürecekler gibi gözüküyor. En azından bugünkü hareket öyle gözüküyor. Ee, ama tabii iki yüzün üstünde kalıcılığı çok çok önemli. O N C S M'e daha dün baktık. Güler'e bakalım. Evet, artanlara azanlara bakacağız. Evet, yani burada artık on bir kırılırsa Güler Holding'de e, tekrar on buçuklar onlar konuşuruz. on iki geçilmeden kağıtta bir toparlanma olmayacak. Daha önce de konuşmuştuk. Şimdi en çok düşenlere bakalım. İHA az. Bu dönecek demiştik. Bakın dönmüş. Rally Y H. Evet bakın üç yüzün altında kalmayın demem. Görüyorsunuz değil mi? Bunu hep sormuştunuz bakın. üç yüzün altında kağıt iki yüze geldi. iki yüz otuza geldi. E, maalesef orada kalmamak lazım işte. Tera. Tera da hoş değil demiştik. Bakın dönüş. yirmi üç kırılınca yirmiye gelmiş. yirmi kırılmamalı. Grand Türk tam buradan yüz beş liradan destek almalı. yüzün altına bir inerse kağıt doksan lira. Belki seksen beş lira olur. Ona dikkat. Bu hiç hoş değil. Ne bu? Viking.
Hiç hoş olmamış. kırk dört kırılınca burada kırk kırılırsa daha büyük sıkıntılar çıkar. Dikkat edin Viking'e varsa elinizde. Marka evet elli altının üstünde duramayınca tekrardan kırk sekize doğru geldi. elli geçilmeden markadan bir şey olmaz. B O N evet B O N tarafında da on yedi kırılınca böyle oldu. Şu an zor bir döneme girdi B O N. Bu ne? Durukan şekerleme. Evet bu on yedinin üstünde durabilirse kısmi olumlu. Batı Sökü elli üstünde kalmalı. Göknur demin konuştuk yirmi yedi üstünde durabilmeli ama yirmi dokuz buçuk geçilmeden yani otuz geçilmeden toparlamaz. Sodaş, Sodaş'ta bakın burada yüz on iki kırılıverirse aşağı doğru o da gelir yüzlere doğru. Katılım ev evet dün gidiyor dediler değil mi? Bugün de verdiler. Ee, öyle kolay olmuyor işte o işler. Ee, ellinin üstünde kısmi olumluyum ama elli kırılırsa tekrar kırk yedilere gelir. İ C G S normal yirmi beş buçuğun üstünde durursa bir sıkıntısı yok bence. Ee, yirmi sekizi geçerse gider ama yirmi beş buçuk kırılıverirse yirmi üç buçuğa doğru geri gelir. K S Tur evet maalesef burada üç bin üç yüz kırılınca değil mi? Burada bak konuşmuştuk bunu, sormuştunuz. üç bine gelir demiştim. üç bine geldi. Sıkıntı şu, üç bin kırılırsa altı boş. Yani iki bin dört yüze doğru gelirse şaşırmam. Ee, S N P A M evet dikkat S N P var. yetmişin üstüne atmalı mutlaka. T E T M T bak bunu da konuşmuştuk. Hatırlıyorsanız on iki binlerde on bin gözüküyor demiştik. on binler geldi. Aynı şeyi yine söylüyorum. on bin kırılırsa arkadaşlar kağıdı sekiz bin beş yüzde görürüz. Mutlaka on iki binin üstüne atması gerekiyor. Ata T P evet Ata T P'de de artık yüz kırılınca seksen sekize kadar gelmiş. Hiç hoş değil bu arada. Ee, on dört kırılmış Kerevitaş'ta. Ee, artık şu an on üç buçuğa doğru geliyor. on üç otuz yedi kırılırsa kağıdı on üçün altında göreceğiz gibi gözüküyor. Umarım kırılmaz. C V K Maden bakın üç yüzde tutarlar muhtemelen dedik. Şimdilik tutuyorlar üç yüzün üstünde. Ama bir daha kırılırsa artık herhalde iki yüz altmış liraları görecek. Ee, buradan döndürürler umarım diyelim. Sumaş, evet Sumaş tarafı da üç yüz kırılırsa burada yeni dipler iki yüz yetmişler falan aranmaya başlayabilir. Mutlaka üç yüz otuzun üstüne atması gerekiyor. En çok artanlar Intek. Sadece tepki olmuş. beş yüz elli üstünde olumluyuz diyelim. Inveo güzel. Tepki olarak güzel. sekiz otuz beş üstünde kalırsa sekiz buçuk üzerinde güçlenir. dokuzdan sonra tekrar şov yapar.
Tuç L K demin konuştuk. on üç üstünde tamamen olumluyum. on üçten geri gelmemeli. Gedik güzel bir hareket bugün yapmış. Güzel, gayet iyi. yedi üstünde olumluyuz. D N ısı evet bir hareket yapmış ama on altının üstünde kalmalı D N ısı, yoksa geri gelir kağıt. Dikkat edin. Ee, çok güzel bir hareket P S D T C'den gelmiş. yüz lira üstünde tamamen olumlu. yüz beş kırılmadığı sürece sorun yok. Ben çok beğendim bu arada. Ee, Merko şovunu yapmış bugün, artık on yedi buçuk üzerinde yeni rekorlara doğru gidiyor. Banvit tarafı üç yüz elli üstünde kısmi olumluyuz, demin konuştuk. on bir elli üstünde B N Taş için olumluyum. Paseo, evet Paseo en sonunda durmuş durmuş doksan liraya. Yani burada seksen altı kırılınca değil mi? Bunu konuşmuştuk burada yayında. doksanın üstüne atmış, artık güçlü bir bölgede. Daha önce yüze doğru gittiğinde red yemişti. Bir daha bir deneyecek doksan yedi yüz aralığını. Oradan red yiyecek mi yemeyecek mi? Bütün olay o. doksan üstünde tamamen olumlu. Link bilgisayar altı yüz üstünde olumlu olacak. Ee, bakalım yarın altı yüzün üstünde kalabilecek mi? Evet, e, Otto'yu değil mi? Burada bir taban taban götürmüştük. Bugün tekrardan tabana gelmiş. Bir hareket daha yapıyor. Bir hareket daha yapacak sanki. Bir dört yüz daha deneyecek bir daha. Ee, ama dört yüzden red yerse bu sefer çok sert verirler söyleyeyim. Fuzuli güzel. Fuzuli on beş elli üstünde çok güzel. Mesela takip edebileceğiniz bir kağıt olmuş. Ee, denge güzel. Denge bayağı güzel olmuş. beş buçuk üstünde gayet iyi. Bakalım devamı gelecek mi? Vakfene, evet Vakfene'de gitmeler gelmeler oluyor. Ee, şimdi bir seksen, burası kaç? bir seksen bir galiba. bir seksen bir geçip bir seksen yediye gitmeye çalışacak. bir doksandan sonra artık tekrardan bir yükseliş hareketini başlatır. Özellikle iki liranın üstünde çok güçlü olur. Kron on sekiz e, üzerinde durabilmiş. Bakın şimdi on dokuz üzerinde duruyor. Artık on dokuz altmış bir kritik bir yeri bunun. on dokuz altmış biri geçerse yirminin üstüne attığında rahatlar kağıt. Bakalım hareket gelecek mi? Kim M R? Evet gitti geldi. Buna bir dikkat edin. Kim M R'yi on birin altında durmayın. on birin altında tekrar yüzde on daha geri gelir. on lira olur kağıt. Ee, Tuborg evet. Burada ne olmuş? Gitmiş gelmiş olmaz demişiz. Olmamış. Şimdi buradan tepkiyi vermiş yüz yirmi beşten. Ee, biraz oturması lazım kağıdın. Ee, yüz yirmi beş üstünde olumluyuz. yüz otuz kırılmadığı sürece sorun yok ama henüz yükselişe başlamamış. Mutlaka yüz kırk beş geçilmeli. M E T R güzel.
Gayet güzel. E, kırk üç üstü olumlu. E, kırk beş üstü güçlü. Oradan kırk yedi buçuk ve elli hareketini yapacak. Demin sormuştunuz. Ve son olarak D S P C güzel. elli bir buçuk üstü güzel. E, elli kırılmamalı artık burada. Kırılırsa tekrar kırk yedi buçuğa gelir. E, burada eğer elli ikinin üstünde durmaya devam edebilirse önce elli dört, sonra bakın şurada elli altı buçuk. Oradan da bakın altmışlar e, gelebilir. Bakalım nasıl hareket edecek göreceğiz. Evet. Bayağı bir kağıt baktım. Değil mi? Maçla başladı. Yarım saatini yedik. İsmail Hocam her zaman gibi son dakika geldi ve dedi ki Tektu. Tektu'ya bakalım. Var mı üyelerden başka soracak olan? Kapatacağım çünkü. Server Hocam varsa yazın hemen. Tektu tarafı. Evet, Tektu tarafı arkadaşlar bakın. Ee, beş lira kırılmış, hoş olmamış. beş liranın artı artık olumsuz. Burada dört yetmiş dokuzda kırılırsa artık dört yetmişler. Orada da duramazsa dört kırklar. Bunları konuşuyor oluruz. Mutlaka kağıdın beş liranın üzerine geçip bakın beş sıfır yediden sonra trende girip beş otuz, beş otuzdan sonra hedef beş elli ve altı, beş doksanlar ee, tekrardan oluşur. Şu anda zayıf bir bölgeye girmiş. Evet. Peki, teşekkür ediyorum değerli katılımlarınız için. O zaman doğru gidelim maça. Maçımızda neler var bir bakalım o zaman. Herkes maçtan bilmiyorum ama YouTube'dan var mıydı başka soru? Bir de Migros varmış. Tamam, Migros'u da bakıp kapatalım. Migros tarafı arkadaşlar. Evet, burada e, zayıflama devam ediyor. dört yüz yetmiş beş tutuyor onu şu an. Kırılırsa dört yüz altmış, duramazsa dört yüz elliye doğru gelir. E, mutlaka beş yüzün üstüne çıkması gerekiyor. Evet. Teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. E, umarım yarın güzel bir kapanış ol-, olursun diyelim. E, haftaya artık ya nasip diyeceğiz. E, değerli katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.